Bir kösü içip seni öksürsün. Gelip söksün işim küçük gönlüm. Bir sonraki ömrüm gör beni lütfen. İsterse elimden alırsın bütün süksem. Gel benle yüksel, dudakların iksir. O nasıl mimikler, sen bir fidan olsan her yere seni diksem. Serpil fili.
Evladım yaş yetmiş, iş bitmiş derler ama <laughs> bendeki o işler daha bitmedi. Sizin gibi yirmi tanesini cebimden çıkarırım valla. Ruhum, ruhum on sekiz. <laughs>
Ben bir kösü içip seni öksürsün. Gelip söksün işim küçük gönlüm. Bir sonraki ömrüm gör beni lütfen. İsterse elimden alırsın bütün süksem. Gel benle yüksel, dudakların iksir. O nasıl mimikler, sen bir fidan olsan her yere seni.
Ben de sizler gibi gelecekteki halimi çok merak ediyorum. Bakalım nasıl olacak? iki bin yirmi beş, iki bin kırk iki, iki bin altmış, iki bin doksan. Selamun aleyküm koçum. elli kuruş var mı? elli kuruş.
Okuttun mu bro?
Okuttum bura.
Bir daha söyle.
Okuttum bura.
Okuttun mu bro?
Okuttum bura.
Bir daha söyle.
Okuttum bura.
Okuttun mu bro?
Okuttum bura.
Bir daha söyle.
Okuttum bura.
Okuttun mu bro?
Okuttum bura.
Bir daha söyle.
Okuttum bura.
Okuttun mu bro?
Okuttum bura.
Bir daha söyle.
Okuttum bura.
Şuna bakın, kokoşlar eski numaralarına başlamış. Niye şaşırmadım acaba?
Ben hep şaşırırım. Vay canına, şuna bakın, bir kamyon.
Okuttun mu bro?
Okuttum bura.
Bir daha söyle.
Okuttum bura.
İşte geliyor. Yo!
Sütüm annemden, büyümesi benden.
Bu süt bir harika dostum.
Çok güçlüyüz anne sütünden.
Bakın bakın, bakın ne kadar güçlüyüm. Dün küçücüktüm, bakın nasıl.
Okuttun mu bro?
Okuttum bura.
Bir daha söyle.
Okuttum bura. Kalbim kırıldı. Kalbim kırıldı. Pepe bana hiç inanmadı.
Okuttun mu bro?
Okuttum bura.
Bir daha söyle.
Okuttum bura.
Okuttun mu bro?
Okuttum bura.
Bir daha söyle.
Okuttum bura.
Elif nerelisin?
Vanlıyım.
Aşk mı para mı?
O süper mi?
Okuttun mu bro?
Okuttum bura.
Bir daha söyle.
Okuttum bura.
Nisa nereye gidiyorsun?
Kocaya.
Kızım sen hasta mısın?
Gideceğim.
Hiçbir yere gidemezsin.
Gideceğim. Ben kocaya gideceğim.
Ya sana nereden koca bulayım?
Ya ben kendim gideyim.
Nisa nereye gidiyorsun?
Kocaya.
Kızım sen hasta mısın?
Gideceğim.
Hiçbir yere gidemezsin.
Gideceğim. Ben kocaya gideceğim.
Ya sana nereden koca bulayım?
Ya ben kendim gideyim.
هاي رائع جدا، أبدو وسيما.
Okuttun mu bro?
Okuttum bura.
Bir daha söyle.
Okuttum bura.
Okuttun mu bro?
Okuttum bura.
Bir daha söyle.
Okuttum bura.
Okuttun mu bro?
Okuttum bura.
Bir daha söyle.
Okuttum bura.
Nisa nereye gidiyorsun?
Kocaya.
Kızım sen hasta mısın?
Gideceğim.
Hiçbir yere gidemezsin.
Gideceğim. Ben kocaya gideceğim.
Ya sana nereden koca bulayım?
Ya ben kendim gideyim.
Okuttun mu bro?
Okuttum bura.
Bir daha söyle.
Okuttum bura.
Okuttun mu bro?
Okuttum bura.
Bir daha söyle.
Okuttum bura.
Hiç yapmayayım canım. Korona sevmiyorum.
Aynı dostum üstüme gelme biz. Tenime uydun.
Kızım o peynir öyle çıkla çıkla yenmez. Ver onu bakayım. Ver. Ekmeğin araya durup yiyeceksin. Ekmeğin araya. Bak. Böyle. Al. Ha, hocam incir ağacı mı dikeceksin sen benim?